Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Survival Games 4 haritasındayız. Yanımda Özgür var. Özgür, hoş geldin kanka. Oo, Alex Bey.
Hoş bulduk kanka. Kanka al.
Ne yapıyorsun lan?
Oh yeah.
Beyler bu arada
Hayır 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 Todor, benim rotama gidemezsin sen.
Beyler bu arada like atarsanız çok sevinirim.
Todor, motor, Totoş gelme. Aha. Aha.
Kanka vuracak bir şey çıkmadı.
Ha, benim rotaya gel sen de.
Kanka bizim rotaya mı gidiyoruz?
Aynen aynen aynen. Kılıç çıkana kadar kanlarımızla bunu döşeyeceğiz kankacığım.
Evet arkadaşlar, bu arada videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Bu kadar emek veriyoruz.
Veriyorum lan.
Bu arada arkadaşlar bir tane
Hayır hayır, adam geliyor kanka. Kanka ikili chest'e gel çabuk.
Tamam kanka geliyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane video vardı, atamadım. Öldüm. Katniss attım demir setli adama.
Ha, orada adam var, gitme gitme, orada adam var.
Bir dakika gençler.
Geliyorum geliyorum geliyorum, bütün chest'leri aldım. Geldim.
Aha.
<laughs> Korktu çocuk, al. Aa kanka kılıç yok ki.
Kanka set de atmadım, kılıcı bırak.
<laughs> Hiçbir şey yok hiç. Bugün lan dört tane.
Kanka ikili chest'te ikili chest bug'u var ha. İki kere açabiliyorsun.
Kanka biliyorum, onlara da baktım. Hiçbir şey çıkmadı. Baktım baktım. Al sana set. Zincir set.
Kanka ben yine de bakacağım.
Sen git bak, ben sana zincir set atacaktım, atmıyorum.
Gel at.
Oo, taş kılıç.
Sana süt veririm. Süt iç büyü.
Taş kılıç kanka al. Al.
Kanka sana süt vereceğim.
Benden sana sütlü kurabiye vereceğim. Al.
Al süt iç büyü.
Al. Sen de et ye. Bak. Yılbaşında yediğin hindiler şimdi geldi sana bindiler.
Oo. Arkadaşlar bu arada bir tane video atacaktım. Çıkartmadım. Çünkü
Ortaya gidersen sana taş kılıç vereceğim çünkü demir kılıç yapacağım ben.
neden atamadım arkadaşlar? O Katniss attığım videoyu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz.
Olamaz. Olamaz. Kanka ortaya gel. Taş kılıç atacağım.
Kanka ortaya geleceğim bir dakika.
Olamaz.
Arkadaşlar o videoda çok noob davrandım. Taş baltalı birine yenildim. Demir setli adama leather setle şey yaptım bir dakika.
Benim lan o.
Ha.
Tipik.
Deri setle demir setli adama şey yaptım arkadaşlar. Bildiğiniz Katniss attım yani. Ok vurdum. Ok vurdum yani bir gitti yani. Hakikaten gitti. Ok vurdum gitti.
İşte.
Deathmatch'e kaldım. Tam itemleri topluyordum. Deathmatch. Deathmatch dedi.
Al. Dur. Gençler görüyorsunuz, bu çocuk amele amele dolaşıyor, set yapamıyor ya.
Kanka şu Arda Winner'a dalalım gel.
Alsana taş kılıç. Arda Winner geberdi ya mal.
Lan yok. Arda Winner YT ha. Lan taş kılıcı attım.
Çocuk taş. <laughs>
Fuck you, ne oluyor lan?
Kanka evin içinde ateş yakmışlar, o da kalmış, ben de yandım. Ölüyorum. Aa, öldüm. <laughs> Kanka yemek yemem lazım. Lan öleceğim öleceğim.
Team team team.
Aa, iki tane adam var orada. Üç oldu.
Kanka gel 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 gel. Bekle bekle bekle.
Aa, Arda Winner. Aa!
Kanka dal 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 dal.
Sen diğer
Aa!
Arda Winner'a benim o.
Dal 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 dal. GG.
Kanka dur. Al.
Kanka. Demir set çektin lan, ne iş?
Kaan full sana da attım. Arda Winner küfretti. <laughs> Şimdi, efendim annem.
Evet gençler, geliyoruz. Biraz sonra videoyu bitireceğiz. Çok kısa olmayacak. Bu arada GPS arkadaşlar, bu arada GPS modu yükledim.
Ha? Arda Winner'ın team'i de kaçtı ya.
Aynen ya. Bu arada arkadaşlar GPS modu yükledim. Bu ne diyorlardı? Bir tane daha mod vardı. WASD modu vardı arkadaşlar. O modu yükledim.
Kanka sen bot var mı?
Bot mu?
Hı.
Bot yok kanka maalesef.
Bende de yok ama ben bot killerine gidip atlayacağım şimdi. Kanka gel fantezi yapak, atlayak suya.
Kanka ne yapıyorsun ya? Üf, gel.
Ha ben suya atlıyorum. Bay bay.
Ana Todor gitti.
Kanka bana bak. Bot killerine bak. Atlıyorum ben, bay bay.
Kanka öleceksen bana ver itemlerini.
Kanka yok lan, ölmek değil gel. Kanka deathmatch'ı bekleyeceğim.
Aynen kanka, fantezi yapalım biraz orada.
Aa atla.
Uy. Kanka atlamam.
<laughs> Niye?
Kanka ne yapacağını biliyorum.
Kanka yok valla. Allah çarpsın.
Ya git git gelme.
Bak.
Ya arkadaşlar bana bot kill yapacak ya, adama bakın.
<laughs> Kanka gerçekten yapamam ki.
Ya kanka ya yapma yapma.
Tamam ya yapmayacağım, tamam bak. Baba elime bak, hiç yapmayacağım tamam.
Ya kanka gider misin oradan?
Kanka yaparsan <laughs> küs benimle tamam mı? <laughs>
Kanka yapacağım gülmemden belli.
Kanka sen güldürüyorsun.
Ama
<laughs>
kanka gördüm botu gördüm. Gördüm botu gördüm.
Kanka tamam. Dur. Kanka olsa
Kanka o elindeki hiç setin yok mu ya?
tamam. Bir dakika. Adam ha bot kill yerine adam geliyor. Kanka dur dur.
Kanka ciddi misin? Bot. Kanka üçlü team olalım gel de.
İsmini
Gel üçlü team de. Gelsen Allah.
Aha adam geldi. Geliyor geliyor. Ah, atla.
Kanka.
Atla.
Kanka botu gösterme. Kılıcı göster.
Ha bir de atlasa var ya bot kill yapacağım.
Kanka hadi. Gel team. Team. Team gel team. Bir dakika arkadaşlar, şu adama bir bot kill yaptırabilirsek. Gel gösterek dur, gel gösterek.
Aynen aynen.
Gel gösterek. Team olakla. Arkadaşlar Allah çarpsın demiyor bak. Dikkat edin. ALLH çarpsın. Hadi ya. Bir dakika.
Lan diğer dedim lan. Al.
Harbi mi lan?
Aynen aynen.
Kankamı aşağı atınca hemen keseceğiz. Bir dakika.
Kanka bir de orada yanlış yazımım var biliyor musun? Onu fark etmedi.
Hani? Gel lan.
Aa geliyor. Kadir. Kadir. Kanka bu videoyu atacaksın tamam mı?
Tamam kanka atacağım bir dakika.
Kaybetsek bile bak kaybetsek bile.
Tamam kanka atacağım.
Tamam yaz.
Tamam.
Olmadı yapamadım. Kes kes kes. Kes.
Kanka hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Bak ben keseceğim.
Kes kanka kes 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 kes.
Kestik.
GG.
K iki elmasım var. Şunları al.
Kanka. Bu arada arkadaşlar orada hatalı yazım vardı.
K yok lan doğru yazmışız. Ha yok. Allah çarpsın yazmışım bak. Bak şöyle yazmışım. C. C yapmışım.
Bakayım. Yo. Ç yapmışsın.
Lan doğru. K ortaya gitmemiz. Aa. K bakayım neyin eksik? Al al. Al. Demir kask.
Oo adamsın. Helal olsun.
Kanka sen adamı oyala tamam mı? Ben direkt elmas kılıç yapacağım. Ya da yok ya.
Oo demir kılıç.
Kanka o bot kill olsaydı var ya adam dibine düştü botun ya.
Ya harbi lan. Evet arkadaşlar deathmatch'i bekliyoruz. Tipe bak tipe tipe.
Saat 1 oldu lan.
Beyler 12'de başlamıştık. Bir saattir çekmeye çalışıyoruz. Galiba bir video gidecek.
Kanka bu ne lan? Aa bizden kaçan adam.
Kanka bir dakika. Kanka bunu sen oyala, benim canım yok.
Tamam. Ha ilk kapışın dedi. Tamam diyor.
Kanka bir dakika dur şimdi bak, bir dakika bir dakika.
Kardeşim ayıptır. Kardeşim.
Kanka bir dakika yemek yiyeceğim şimdi, dalma.
Tamam kardeşim. Sıkıntı yok.
Kanka bunun hiç elması yok mu? Demir mi lan o, yok.
Kanka gel. Bak. Ne yapacağım biliyor musun? Al.
Adamın dipçiği. Kanka yemek.
Hadi.
Kanka yemek.
Kanka yok ki. Al al. Kanka hadi yatacağım ben hadi. Hadi başlayalım.
Oo gençler dipçiye bakın.
Böyle gençler görüyorsunuz fedakarlıkta bulunuyorum.
Keyfine çok mu güveniyorsun lan sen? He?
Evet. Evet lan.
Oha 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 arkadaşlar. Oha, bak.
<laughs> Tamam kanka. Kanka ben çıkıyorum.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Özgür ek kullandığı için kusura bakmayın. Videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Çocuk.